Neredesin ya Resulallah? Ümmetin perişan oldu. Dağıldı. İsrail'in, küffarın oyuncağı oldu. Rabbimin kendisine ve çevresini mübarek kıldığım dediğin Kudüs kuşatma altında ya Resulallah. Hazreti Süleyman'ın hatırası, seni miraca çıkaran Kudüs, Mescid-i Aksa küffarın kuşatması altında. Neredesin ya Resulallah? Yetiş ya Resulallah, ümmetin perişan. Salat ve selam olsun sana ya Resulallah. Rabbim senin duanı geri çevirmez. Bizler için dua et. Birleşelim, savaşalım küffarla ya Resulallah. Neredesin ya Resulallah? Neredesin? Küffarın oyuncağı olduk. Parçalandık. Bölündük ya Resulallah. Ne olur bizlere yardım et. Rabbime dua et. Ya Rabbim, sana yalvarıyorum. Bizlere yardım et. Ya Resulallah, neredesin? Neredesin ya Resulallah? Yetiş ya Resulallah. Perişan oldu ümmetin. Filistinli kardeşlerimiz peş peşe şehit oluyor. Çoluk çocuk demiyor küffar. Katlediyor. Ya Rabbim, ya Resulallah, onlar için de beddua et. Kahrolsunlar, perişan olsunlar. Müslümanlarla uğraşacak fırsat bulamasınlar. Yetiş ya Resulallah. Yetiş ya Resulallah. Salat ve selam senin üzerine olsun ya Resulallah. Ey Rabbim, Resul Efendimizin yüzü suyu hürmetine, Kur'an-ı Azimüşşan'ın yüzü suyu hürmetine, ümmeti Muhammed'e yardım et. Yardım et ya Rabbi. Yardım et ya Rabbi. Yardım et ya Rabbi. Yetiş ya Resulallah. Kurtar ümmetini ya Resulallah.